on yedi Haziran Perşembe. Yalçın Akdoğan, star nokta com nokta tr. Görüşmenin kazancı nedir? Uluslararası zirvelere katılan ülke liderlerinin iyi görüşmeler yapıp yapmadığı birkaç şekilde yorumlanabilir. Öncelikli olan husus, bir yapılabilen görüşmeler vardır, bir de yapılamayan. Bazı ülkelerin liderleri birbirleriyle görüşmüyor veya görüşemiyorsa en kötü durum budur. Bir devlet başkanı başka bir devlet başkanıyla görüşme talep eder ama sadece toplantı salonunda veya koridorda ayaküstü görüşebilirse bu büyük bir başarısızlıktır. İkinci husus, iyi geçen görüşmeler vardır, kötü geçen görüşmeler. Liderlerin mevcut sorunları halletmek yerine yeni sorun ve krizlere sebebiyet verdikleri görüşmeler olmasa daha iyiydi dedirtir. Herkes görüşmenin yıkıcı ve tahripkar etkilerini konuşmaya başlar. İyi geçen görüşmelerse somut sonuçlar doğuran veya olumlu sonuç üretmek için zemin hazırlayan görüşmelerdir. Türk medyasında Erdoğan-Biden görüşmesini müzmin muhalif kontenjanından değerlendirenler kategorik olarak kötü yorumlara şartlanmışlardı. Erdoğan Biden'ın yanına gidip hatırını sorsa bin türlü laf edecek olanlar, Biden Erdoğan'ın yanına gelip jestler yapınca saçmalamaya varan yorumlarda bulundular. Oysa gazetecilik objektifliği ve nesnelliği kaybettiği ölçüde anlamsız ve değersiz algılanır. Bardağın boş tarafını zikretmeden sadece dolu tarafını anlatmak nasıl eleştiri konusu yapılabilirse, bardağın dolu tarafını hiç anmadan sadece boşluktan bahsetmek o derece inandırıcılığını kaybettirir. Ortada boş bir bardak yok. Az ya da çok dolu bir bardak var. Biden-Erdoğan görüşmesinin bütün sorunları bir anda çözeceğini, her şeyi güllük gülistanlık yapacağını iddia eden yoktu. Ancak Biden'ın yönetime gelişiyle estirilen olumsuz rüzgarlara rağmen verimli ve olumlu bir görüşmenin gerçekleşmiş olması başlı başına bir kazanımdır. Aylarca diyalog kurmayan Biden'ın Erdoğan'a verdiği fotoğraf kareleri kendisi açısından düşünülmesi gereken bir durumdur. Daha önceleri Erdoğan'ı devirme beyanlarında bulunan Biden'ın Erdoğan'la yapıcı işbirliği içine girmesi yine kendisinin düşünmesi gereken bir haldir. Erdoğan görüşmelerde sıcak ve samimi bir tavır sergilemiş, ancak Türkiye'nin tezlerinden geri adım atmayan bir dik duruş sergilemiştir. Somut ne elde ettik diye görüşmeyi küçümseyenler, köprülerin atılması yerine işbirliği ve diyalog zemininin tesis edilmesini bir kazanım olarak görmek istemiyorlar. En büyük kayıp ilişkilerin kopması, hasmane ve yıkıcı pozisyonların ortaya çıkmasıdır. En önemli kazançsa diyalog, diplomasi ve işbirliği zemininde sorunları çözmeye çalışmaktır. Türkiye'nin haklı talepleri, şikayet ve eleştirileri ortadadır. P K K P Y D meselesinden FETÖ'ye, F otuz beşlerden sözde soykırım beyanlarına kadar birçok konuda Türkiye haklı serzenişlerini sürdürmektedir. Bu yüzden bir görüşme her şey demek değildir. Ancak düne kadar yaptırımlar, ambargolar, dayatmalar konuşan bir ülkenin samimi diyalog ve karşılıklı anlayış noktasına gelmiş olması Türkiye açısından sevinilecek bir durumdur. Bazı çevrelerin dost ve müttefik olması gereken Amerika'yı Türkiye'ye karşı doldurmasına ve Erdoğan karşıtlığı üzerinden konumlandırmaya çalışmasına karşılık ilişkilerin samimi diyalog zeminine oturması elbette olumlu görülecek bir gelişmedir. Bu yüzden Biden-Erdoğan görüşmesinin somut kazancını birilerinin üretmek istedikleri hasmane çizgi yerine dostane çizgiye kayan ilişkiler olarak görmek gerekir.